Almanya'dan hepinize selamlar değerli takipçilerim. Bugün yepyeni bir video ile daha sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'da özel güvenlik görevlisi olarak çalışmak olacak. Peki Almanya'da özel güvenlik görevlisi olarak çalışmak mümkün mü? Türkiye'den sahip olduğumuz beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun kapsamındaki sertifikalar Almanya tarafından kabul ediliyor mu? Peki özel güvenlik görevlileri Almanya'da ne kadar ücretle çalışıyor? Bütün bu soruların cevabı bu videoda olacak. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. İnsanın kendisini güvende hissetme ihtiyacı aslında insanlık tarihi kadar eski. İlk çağlarda hayvanlara yem olmamak için başlatılan güvenlik tedbirleri daha sonra insan sayısının hızla artması sebebiyle insanın kendisini insandan koruduğu bir sistem haline gelmiş. İnsanlar kendilerini güvende hissedebilecekleri güvenli yaşam alanları oluşturmaya başlamışlar ve bu konuda çok titiz davranmışlar. Bu yaşam alanları bazen bir mağara olmuş, bazen de bir yeraltı şehri. Ama bütün bu sistemin dayanağı güvenlik ihtiyacı. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde güvenliği ikinci basamağa koyuyor. Birincisi fizyolojik ihtiyaçlar dediğimiz yeme, içme, yatma, uyuma. İkincisi ise güvenlik. Eğer güvenli bir ortamda yaşamıyorsanız bu sahip olduğunuz birinci özelliklerin hiçbir önemi kalmayacaktır. Türkiye'de özel güvenlik sektörünün yasal bir çerçeve içerisine alınması iki bin dört yüz doksan beş sayılı kanunla olmuştur. Bu yasada özel güvenlik görevlilerinin, e, görev ve yetkileri kısa kısa maddelerle belirtilmiştir. Ama sektör öylesine büyük bir patlama yaşamıştır ki artık talepler karşılanamayacak duruma gelmiştir. Ve sahada yaşanılanlarla kanunlarda yazan maddeler arasında uçurum oluşmuştur. Ve artık bu çıkmaza bir son vermek için de beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun hazırlanmıştır. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun aslında kurumsallaşmanın da bir habercisi olmuştur. Securitas gibi dünyanın en büyük güvenlik şirketleri Türk pazarına girmiş ve kurumsallaşmanın önünü açmışlardır. Almanya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde durum bizimkinden çok daha farklı. Türkiye'deki özel güvenlik sektörü gelişiminin, e, Avrupa'ya nazaran daha, e, hızlı bir gelişim gösterdiğini, profesyonelleşme adımlarını çok daha erken attığını söyleyebilirim. Bundan beş yıl önce Almanya'ya ilk geldiğimde bankalarda özel güvenlik görevlisi görmemek beni çok şaşırtmıştı. Sadece bankalar değil, bizim Türkiye'den aşina olduğumuz hiçbir sektörde güvenlik görevlileri Almanya'da faaliyet göstermiyordu. Sadece maçlarda veya önemli kişilerin yanında koruma olarak görüyorduk. beş yıl sonra Almanya'ya geldiğimde ise durum gerçekten de çok değişmişti. Avrupa'nın toplum yapısının bir anda değişmesi, Ve bu toplumun karmaşasından dolayı da suç oranlarının artması güvenliklere olan talebi arttırdı. beş yıl sonra gelip de gördüm ki Almanya'da bir sürü güvenlik şirketi faaliyet göstermeye başlamış. Bundan beş, on, yirmi yıl evvel Almanya'da bir bankanın soyulma olasılığı belki de yüzde sıfırlardaydı. Ama bugün gelinen noktada bu olasılık çok daha fazla. Daha geçtiğimiz hafta bizim bulunduğumuz stadın içerisinde bulunan bir banka soyguna uğradı. Başka bir markete girdim, orada hırsızlık vakası meydana gelmiş. Yani artık zincir marketler bile Almanya'da haftanın yoğun günlerinde, e, şirketlerden özel güvenlik talebinde bulunmaya başladılar. Takipçilerimizden özel güvenlik görevlisi olarak Almanya'da çalışmak isteyen çok kişi var. Ben de konuyu tıpkı bir özel güvenlik görevlisinin çalışmak istediği gibi uzmanlara sordum ve aldığım cevap tam olarak şu oldu. Türkiye'den getirdiğimiz beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun kapsamında alınmış olan güvenlik sertifikaları Almanya'da geçersiz. Tecrübeleriniz Almanca'ya çeviri halinde kabul edilecek. Bu işe başlamanızda bir olumlu etmen olarak değerlendirilebilir. Özel güvenlik görevlilerinin Almanya'daki çalışma alanları ise çok geniş bir yelpazeye ayrılmış durumda. Eskiye nazaran, e, sadece maçlarda veya yakın koruma olarak değil, birçok sektörde artık özel güvenlik görevlileri faaliyet gösteriyorlar. Bunların başında fabrikalar, giyim mağazaları, mücevher mağazaları, maçlar, konserler, alışveriş merkezleri, para ve değerli eşya taşımacılığı ve birçok süpermarkette artık özel güvenlik görevlileri faaliyet yürütebiliyorlar. Özel güvenlik görevlilerinin Almanya'da aldığı ortalama maaş iki bin altı yüz euro brütle beş bin iki yüz euro brüt arasında değişkenlik gösteriyor. Tabii ki de yaptığınız iş ne kadar riskli ise aldığınız ücret de o kadar yüksek oluyor. Havalimanlarında çalışan özel güvenlik görevlileri saat ücreti olarak on sekiz euro ile yirmi üç euro arasında değişen rakamlarla maaş alıyorlar. Peki Almanya'da özel güvenlik görevlisi olabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Bunlardan birincisi bir sertifika sahibi olmamız gerekiyor. Yani Türkiye'deki beş bin yüz seksen sekiz benzeri bir sertifika Almanya'da var. Bu belgenin adı otuz dört A belgesi. Bu dört haftalık bir eğitim sonucunda, yani bir aylık bir eğitim sonucunda bu sertifikaya sahip oluyorsunuz. Ama eğitim almanız yeterli olmuyor. Bir ay sonunda İ H K tarafından bir yeterlilik sınavına tabi tutuluyorsunuz. Eğitim süresi bir ay, e, toplam ödeyeceğiniz miktar ise dört yüz euro civarında. E, bunu firmalar karşılamıyor. Bunu sizin kendiniz karşılamanız gerekiyor. Tabii her ne kadar, e, yasal çerçevelere oturmuş olsa da Almanya'da da kaçak bir şekilde güvenlik faaliyetleri yürüten, e, firmalar demeyeyim de <clears throat> yancılar var diyeyim. Türkiye'de de hani, e, müşteri karşılama veya misafir karşılama, Veya danışman adı altında güvenlik olarak hizmet veren birçok kişi veya şirket var. E, Almanya'da da bunların bir benzeri var. Dil konusunda en az B iki seviyede Almanca bilgisine sahip olmanızı istiyorlar. Yani bu sizi şaşırtmasın çünkü yani bu mesleği icra edebilmeniz için iletişim kabiliyetinizin çok iyi olması gerekiyor. Sürekli insanlarla, arkadaşlarınızla, şeflerinizle irtibat halinde olacaksınız. Normal dilini bildiğiniz bir insanın bile telsizden ne söylediğini bazen anlamayabiliyorsunuz ve bu karşınızdaki insan yabancı bir dille size telsizden anonslar geçecek. E, onun için de Almanca'ya hakim olmanız isteniyor. Şimdi çalıştığınız şirketin hizmet verdiği sektör ne kadar titiz, ne kadar önemli, ne kadar yüksek statüde bir sektörse sizden istenen beceriler, özellikler, nitelikler hepsi daha yüksek oluyor. Mesela daha az iletişim becerileri gerektiren güvenlik işleri de var. E, bunlar A iki seviyeyi yeterli görüyorlar. Ama ben güzel bir firmada çalışayım, güzel bir işim olsun, nezih bir ortamda çalışayım diyorsanız iletişim becerilerinizin çok yüksek olması gerekiyor. Almanya'daki özel güvenlik sektörü hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer varsa sorularınız mutlaka videonun yorum kısmında benimle paylaşın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.